İmparator Fatih Terim yine her zamanki konumuz. Zaten konu Galatasaray ise başlık her zaman Fatih Terim'dir. Yıllarını futbola vermiş, futbol ile yatıp kalkmış bir ulu kişinin söylediği her söz şırıngadan çıkan ilaç gibi her bünyeye aynı tesiri enjekte edecektir. Doğaldır. İzlerken bazen ben bile etkileniyorum söylediği sözlerden. Ama açıkçası aldanıyor muyuz? Aldanılmaması gereken bir durum. Yine her zamanki aynı martavallar, aynı hikayeler. Set oyunu, set hücumu geyikleri yine devam ediyor. Deplasmanda alınan bir Moskova galibiyeti yine nispeten pasa dayalı bir gol. Ama sen geride ne kadar pas yaparsan yap, bitirici son iki pası benim için asistten de önemli. Asist pasını doğru zamanda atamazsan o pas asiste dönüşmez. Asiste dönüşmeyen pas sonucunda gol gelmeyeceği için golün hiçbir değeri yoktur. Bugünkü Kerem'in aslında dönüp Soso'nun ayakkabılarını parlatması gerekirken yine klasik genç, tecrübesiz, yeni yetme sevinçlerinden, hırslarından birini belki 7-8 aydır gol atamamanın verdiği tesirle iç sahada seyirciyle buluşma heyecanı, ne dersen de tabii hiçbirisinden öyle bir profesyonellik bekleyemezsin ama esasında olması gerekeni ben söyleyeyim, tarihe not düşülsün. Orada dönüp Soso'yu sırtında santraya kadar taşıması gerekiyordu.
Tabii ki bu tip hareketler, işin özüne gelirsek yine Kerem'in attığı golden geri dönerek 8 pasın sonucunda Cicâldău'nun verdiği asist pasını göz ardı etmememiz gerekiyor ve bu 9. pasta yine Morutan klasını konuşturup bugün gördüğümüz gibi bir pas ile aldı at dercesine Kerem'in önüne topu koşu yoluna yuvarlamıştır. Tabi orada atlanmaması gereken çok önemli bir husus daha var. Forvet oyuncusunun rakip forveti, rakip stoperleri kendisiyle beraber orta sahaya kadar çekmesi, orta saha çizgisine yakın bir yere çekmesi. İşte burada da neden Cagney'in oynaması gerektiği, sürekli Cagney'in uç forvet olarak oynaması gerektiği en önemli maçlarda gayet açık ve net bir şekilde ortaya çıkıyor. Bu Halil'in oynamayacağı anlamına gelmiyor. Tabii ki Halil de 9.5 numara pozisyonunda forvet arkası gezici, orta saha pozisyonu veya ne diye adlandırırsan adlandır. İkinci forvet, Necati Ateş, Elmander, hangi paranteze sokarsan sok, Halil'i ikinci forvet bölgesinde değerlendirmek daha mantıklı olacaktır. Bugünkü gibi zaman zaman Soso'nun, zaman zaman Barış Alper'in destekleriyle sonuca daha çabuk gidebilirsin. Fatih Hoca'nın bahsettiği tabii ki maval martavallar bini bir para bitmiyor. Yani tamam, sen bu işin içindesin. Teknik, taktik, antrene bölümünde her türlü fiziki mücadeleyi ve mesai sarf ediyorsun. Bizde de yani daha doğrusu doğru gözle bakabilen için de futbol o kadar zor bir şey değil. Yani bunu zamanında Zat-ı şahaneleri söylemiş. Futbol basit oynanan bir oyundur. Zor olan ise bunu basit oynamaktır. Yine Fatih Hoca bizi asrın yalanıyla uyutmaya çalışıyor. İstatistikler mini etek gibidir. Birçok şeyi gösterebilir ama gerçeği değil. Böyle uyumaya devam edeceğiz inşallah.
Neyse, uyuyanlara iyi uykular dileyelim şimdilik. Gelelim Beşiktaş maçına. Orada da bir şey yapamamıştık. Onu Moskova maçını da atlamayalım. Bu kadar yani ağam şahım bir şey yapamadık. Topun bizde olması falan çok büyük bir şey göstermedi. Çok da bizde de değildi zaten. Ara ara bizdeydi. Ve rakip takımın tribün desteği olmaması futbolcuların rahat oynamalarına, rahat bir şekilde pas yapmalarına müsaade etti. Bunu kesinlikle göz ardı etmememiz gerekiyor. Çok önemli bir husus bu. Rakip takım tribünleri. Bu bizim takım tribünleri gibi bir şey değil yani. Bu sözde ultraslı'nın kale arkasındaki 500 kişilik topluluğunun stat içerisindeki etkisizliğine bir atıfta bulunmak gerekirse biz deplasmanı Marsilya'da yaşadık. Yani Marsilya hakikaten bir deplasmandı. Çift kale arkası ve kapalı numaralı diye adlandırdığımız tüm tribün dört çevre çepeçevre bir tribünü orada izledik. Her ne kadar ufak bir grubun onlara karşılık vermiş olsa da sonucunu facia ile bitebilecek şeyler olabilirdi. İyi ki araya orada işte UEFA yetkilileri girdi. Orada teller parçalanmak üzereydi. Yani her neyse, deplasman tribünü böyle bir şey. Yani arada onu da anlatmış olalım. Zamanında orijinal Ali Sami Yen'de ki tribünler, onlar zaten onlar tribündü. Yoksa şu anki komplekste tribün kompleksini biz yaşıyoruz. Her ne kadar Ali Sami Yen diye bağrımıza bassak da içerisinde bir gerçek anlamda taraftar baskısının olmadığı bir tribün. Neyse, işi özetle oyuncular bir nebze rahat oynadılar. Lazio maçı, Moskova maçında. Oradan gelip dönüşte zorlu bir Konya maçı oynadık. Zar zor ite kaka bir tek gollü galibiyet ve ardından gelen Beşiktaş hüsranı. Hoca yine anlatıyor işte. Geriye pas, yana pas, set hücumu, cartı curt. Ya sen neyi oynadın? Beşiktaş maçında hiçbir şey oynamadın ki. Top da onlardaydı. Konyaspor maçında da top rakipteydi. Beşiktaş maçında da top rakipteydi. Her maç sonu bu set hücumlarından bahsetmek artık pelesenk oldu dillere. Anlatıyor da anlatıyor. Hoca yerse hayvanlar daha terlemedi hoca. Yiyorlar. Sen rahat rahat daha yemleyebilirsin. Her neyse. Bugün ne gördük? Bugün de aslında pek bir şey göremedik ama ondan önce bir geçen haftaki Ola Gunnar Solskjaer saçmalığından bahsedelim. Adam 5 tane kendi evinde Liverpool'dan yedi. Bu kadar berbat bir teknik direktör. Hani şeyi ne derler ona, teknik direktör olmayan birisine müsveddesi, teknik direktör müsveddesi. Hala adamı kovmadılar. Çok enteresan. Yani bu maçın öncesinde ben Solskjaer'i özel jetiyle Ronaldo'nun Norveç açıklarında paraşütsüz gökten süzmeye davetiye çıkartmıştım ama neyse, bu hafta Tottenham kurtardı onu. Yine rezil bir futbol, saçma sapan gelen goller. Ronaldo sayesinde ayakta duruyor. Oradan da bahsetmeden geçmeyelim. Gelelim Beşiktaş maçını da anlattık. Bir şey yok yani. Beşiktaş maçında da bir şey yok. İzledik, rezalet. Şu çok önemli bir konu. Hocanın bu takıntıları bitmediği için bütün oyunculardan istediğini hani almak üzerine bir ağırlık oluşturuyor. Bu oyuncular işte hepsi aynı anda adapte olmayabilir. Örnekse Tayland'dan bahsediyor. Diyor ki işte ikinci sarı kartı görecekti. O yüzden çıkarttım diyor. Yani kendini kontrol edemeyen, çevresini kontrol edemeyen, futbol zekası olmayan, kafasını kaldırmadan oynayan, çevre kontrolünü yapmayı bilmeyen, özetle hiçbir şey bilmeyen bir Taylan'a neden oynattığını açıklamıyor. Muadili biraz koşanı Berkan'ı aldı.
4 milyon euro harcattı. Evet, güzel koşuyor çocuk vallahi helal olsun. Ona bahis yapılır yani. Neyse. İşin özetiyle Beşiktaş maçını kaybettik. Geldik. Bu maçta bakalım ne olacak. Bu maçta ne olacak? Ne olacak ama bir şey olacağından da bir ümidimiz yok yani. Bir şey olacağından ümidimiz yok. Tek ümidimiz şu maçı 1-0 İTKK kazanalım. İçerideyiz Allah'tan. Bir de rakip deplasmanlarda sadece bir beraberlik alabilmiş. 4 mağlubiyet üzerinden bir beraberlik alabilmiş. Yani bu kadar kötü bir rakibi içeride yani bir tane atar kazanırız herhalde diye düşünüyoruz. Çünkü aşırı ısrarları, şunu olacak, bu olacak, ufak sakatlıklardan bir şey olmaz, işte şöyle olmaz, böyle olmaz diyerek Sacha Boey'u kaybettik. Zamanında yaptığı saçma sapan tercihler yüzünden kaybettiğimiz bir sürü oyuncu olduğu gibi bu sefer de Sacha Boey'u kaybettik. Allah bilir daha ne kadar kayıpla geçeceğiz ve bu kaybımız bizim puanlara ne kadar yansıyacak ve sonucunda şampiyonluğa ne kadar yansıyacak bunu da bilemiyoruz. Bundan daha sonra bahsederiz. Önemli olan şu anda yine hocanın ısrarla bahsettiği set hücumuna geliyoruz. Set hücumu, set hücumu. Geriden oyun kurup ısrarla set hücumundan bahsediyor. İşte o öyle değil hoca. O senin istediğin oyunu oynayabilmen için oyuncuların doğru noktalarda doğru performans ile konumlandırılması gerekiyor. Senin bütün oyuncuların set hücumu dediğin o hücum oyununa, set oyununa uygun olduğu takdirde rakip de bunu bir kere yaptın, iki kere yaptın, üçüncüde yemeyecektir o da. O da sana karşı bir kontra geliştirecektir. Senin buna bir reaksiyon verebilmen lazım. Bunun için de defans arasına koşu yapan oyuncu sayılarını arttırman gerekecektir. Bu sadece Kerem ile olacak bir şey değil. Kerem sonuçta son vuruş o kadar iyi olmayan bir oyuncu doğal olarak, çünkü genç bir çocuk. Geçen sene daha yeni gelmiş. Bu sene yavaş yavaş 11 oyuncusu olup kendini geliştirme aşamasında. Burada senin yeni oyun geliştirmen gerekiyor. Yani oyuncular yetişene kadar senin oyun geliştirmen gerekiyor. Bu nedir? Hızlı hücum.
Uzun top, hızlı hücum. Senin bunu elinde yapabilecek oyuncuların var. Defanstan ileriye doğru ya da Cicâldău'dan bir ön libero yapıp gayet mükemmel ayağıyla Morutan'a attığı 45 metrelik pasın benzerlerini herkese atabilir bu çocuk. Bundan yararlanman gerekiyor. Bu çok büyük bir opsiyon. Çünkü sen bahsettiğin set hücumunu gördüğümüz kadarıyla bu ilk yarının sonuna kadar oturtamayacaksın. Çünkü öyle bir oyun yapın yok ve oyuncuların bu sene çok yeni. Yani o zaten istesen de bu sene oturtabileceğin bir şey değil. Sadece hayvanları yemlemek için kullandığın bir materyal. Onlar yemlensinler rahat rahat. Ama bizim ekstra bir şeyler görmemiz gerekiyor. Yani o ekstraları kim yapacak? Ekstraları yapacak oyuncuları oyunda tutmazsan sen bu ekstralar gelmez. Ekstraları yapacak oyuncuları yanlış yerlerde konumlandırırsan bu ekstralar yine gelmez. Sen doğru adamı doğru yerde konumlandırıp doğru pası, istasyonu doğru şekilde kurup sonuca bir an evvel hızlıca gitmen gerekiyor. Yine Morutan'ın attığı gole atfederek 45 metrelik pası stop edip içeriye çift penetre sonrasında attığı muhteşem kapalı köşe golünü herkes defalarca izlesin. Cicâldău'nun attığı o gol, Cicâldău'nun attığı o gol pası, yani gol pasıdır o zaten. Öyle bir uzun mesafe pası ve Morutan'ın o topu indiriş, yumuşatış ve içeriye sağ sol kapalı köşeye adeta postalamasıyla sonuçlanan o muhteşem oyunlardan senin çıkartman gerekiyor. Bunu da zeki oyuncularla çıkartabilirsin. Her zaman söylüyorum, Halil'i oynatmak zorundasın sen. Ama önde öldüremezsin Halil'i. Halil önde oynadığı zaman yıpratamıyor. Halil arkada oynadığı zaman, pas istasyonu oynadığında Halil yıpratıcı bir hücum oyuncusu oluyor. Kanatların senin belli. Senin oynatacağın oyun sistemi hücum oyunu hoca. Sen defans oyunu oynatmaya çalışıyorsun. Yok Berkan'ı oynatıyorsun, yok onu öbürünü oynatıyorsun, yok öbürünü oynatıyorsun, yok öbür malı Taylan'ı oynatıyorsun. Bunlardan artık vazgeç. Vazgeçmek zorundasın.
Çift forvetli bir şekilde oyun sistemine dönmek zorundasın. Morutan içeride oynamaz. Bugün gördük Morutan'ın içeride oynayamayacağını. Morutan ne zaman rahat bir pozisyonda topla buluştuğunda ve etrafında az oyuncu olduğunda ne kadar etkili olduğunu gördük. İçeride çocuk kayboluyor. Aynı şekilde Soso da tecrübesiyle içeride oynayabiliyor. Tabii ki o tecrübesini yansıtıyor. Uzun pasları, kaliteleri iyi. Sen bu oyuncuları değerlendireceksin. Yani millette dalga geçmene gerek yok. Yok efendim işte ispatlayınca alacağım, ispatlamazsa almam, şöyle yaparsa şu, o da bugün atarsa attı, attığı için oynatırsam bak akıllı olsun, şöyle yaparsam böyle olur. Sen bir kere zeki hocalar maç kazandırır. Bu tarz oyunlarda maç kaybettirir. Sen hangi akla hizmet penaltıyı orada Cicâldău'ya attırmıyorsun? Senin basın toplantını izlemeden önce ki benim düşüncem. Aynen aksettiriyorum sana. Dinlememiş gibi aksettiriyorum. Sonra da dinledikten sonraki düşüncemi söyleyeceğim. Dünya tarihinde şu anda faal futbolcular arasında Ronaldo, Salah, Lewandowski yoksa takımda, tamam mı? Bu üç oyuncu yoksa takımda, ki Ronaldo'nun olduğu takımda bile ne oldu bir ay öncesi gördük. O takımda da teknik direktör yok. O da ayrı bir geri zekalılık hikayesi. Bu üç oyuncu yoksa takımda, varsa tamam mı? Bunlar atar. Yoksa o takımda en teknik oyuncu kimse penaltıcı belirlenir. O penaltıyı o atar. Aa, bu penaltıyı ben yaptırdım, ben atacağım. Aa, takımın forvetiyim, ben atacağım. Aa, gol atamadım, ben atacağım. Aa, bugün canım benim çekti, ben atacağım diye bir şekilde penaltı atılmaz. Penaltıyı penaltıcı atar. Penaltıcıyı belirlersin. Penaltıcıyı o atar. Benim canım çekti deyip topu alıp sıkışıp orada penaltı atacağım diye ısrar ettiği zaman sen bunu yaşadın. Diagne'de yaşadın daha önce defalarca. Kaç kere oldu. Bu artık kritik, bu golü atmazsan puan gidiyor. Sen yani yapmaya çalıştığın olay ne, ben anlayamıyorum. Sen burada adamı niye durdurmuyorsun? Hop kardeşim dur diyeceksin. Gerekirse oyunun içine gireceksin. Hakem senin yanına gelecek. Cicâldău'yu çağıracaksın. O penaltıyı attırmayacaksın. O penaltıyı Vereceksin topu Cicâldău'nun eline, oradan yandan bir tane top. Çağıracaksın yanına Muhammed'i. Diyeceksin ki oğlum daha sen oyuna yeni girdin. Daha ısınmadın. Senin de gol atacağın zamanlar olacak. Bu takımın penaltıcısı Alex Cicâldău, bu penaltıyı o atacak diyeceksin. Onu okşayacaksın. Şey yapacaksın. Kafasını okşayıp diyeceksin ki kardeşim böyle böyle çocuğum. Hadi bakayım sen diyeceksin. Geç orta sahaya sevin. Bugün dinliyorum. Bu dinlemeden önceki düşüncemdi. Bugün dinliyorum. Özür kabahatinden büyük. Yok efendim takımın penaltıcısı Alex'miş de orada onun atması gerekirmiş de topu o almış vermemiş. O da hocam o aldı demiş de o da bana bırakmadı demiş. Ben atacaktım. O aldı. Ben atmadım. O attı. Ben atmadım. Bu oldu. Al. Aldın mı şimdi sen penaltıyı? Ne oldu? 1 puan. Al 2 puan da ona gitti. 3 puan. Ne oldu? Şampiyonluk böyle gidiyor işte. Oradan dönüp penaltıyı atmadı. Orada 2-0 olmadı, 3-0 olmadı. Döndüm penaltı. Bugün bir de hikaye anlatıyorsun. Şampiyonluk gitti. Şampiyonluğu sen geçen sene sen verdin. Şampiyon olsa bu takım Şampiyonlar Ligi'nde nasıl bir rezalet yaşayacaktın? Sen o rezaleti göz önüne alır mısın? Senin gibi kurt bir hoca. Ha? Avrupa basını kurt hoca diyor ya. Sen kurt hocasın. Geçen sene şampiyonluğu verdin kurt hoca olarak. Bize maval martaval okuma hoca. Bize maval martaval okuma. Bize çözüm üret. Bize teknik, taktik ve gol hücumu göster. Biz yemiyoruz bunları.